Selamünaleyküm arkadaşlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok farklı bir modelin yapımını anlatmaya çalışacağım. Genelde herkes tarafından bilinmeyen değişik bir model olacak arkadaşlar. Eminim bilenler de vardır aranızda ama bilmeyenler için inşallah faydalı olur. Ben göstermeye çalışacağım elimden geldiğince. Videoya başlamadan önce sizden ricam, eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zilini açtığınız zaman her gün yayınlayacağım yeni videolardan haberiniz olur arkadaşlar. Evet, şimdi Bismillah deyip modelimize başlayalım hemen arkadaşlar. Ben zürafamı gitmiştim arkadaşlar. Şu şekilde bir kurdale kullanacağım. Size örnek gösterebilmek için bunu kullanıyorum. Şimdi hemen şuradan, evet, kameramı sabitledim. İpimi buradan sabitledim. Çift düğüm attım. Ve fazla olan ipimi kesiyorum. Sonra buraya üç tane zürafa yapacağım. Pardon, pırpır. üç pırpır yapıyorum arkadaşlar. İkinci pırpırımı yaptım. Ve üçüncü pırpırımı yapıyorum. Sonra arkadaşlar modelimin arasını şu şekilde biraz ilerleteceğim. Biraz zürafa gideceğiz burada. Önceki yaptığımız zürafaların üstünü gidiyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde modelimden sonra beş zürafa geldim. Beşinci de tekrar üç tane pırpır yapıyorum. Aynı bu şekilde ilerleyeceğim arkadaşlar. Ben bu altı yeşil sırayı aynı işlemi tekrar ederek devam ettireyim. Sonra da çiçeğimizin üstünün nasıl yapıldığını sizlere göstereyim arkadaşlar. Birlikte devam edelim.
Evet hanımlar, bu alt pırpırı ve giden zürafaları tamamladım ben alt sıramı. Şimdi de hemen çok güzel bir modelin yapımına birlikte başlayalım hanımlar. Kameramı da odakladıktan sonra hemen Bismillah deyip başlayalım. İpimizi çift düğüm atarak burada başlatıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen fazla olan ipimi keseyim. Şimdi bu noktada hemen buraya bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde pırpırımı yaptım. Sonra elimle şu tarafa çekiyorum. Yani sol tarafa arkadaşlar. Sonra da buraya şimdi küçük bir zürafa yapıyoruz. Bakın bu şekilde. Zürafamı yaptım. Şöyle biraz yakınlaştırayım ve odaklayayım. Evet. Önce bir pırpır, sonra da bir zürafa yaptım. Sonra yanına bir zürafa ve buraya bir zürafa daha. Ve şimdi modelimi elimde ters çeviriyorum. Şu şekilde ters çevirdim arkadaşlar. Şimdi de buraya bir pırpır yapacağım. Şu şekilde biraz pırpırımı büyüteceğim. Küçük oldu bu. İpimi hemen düzelteyim arkadaşlar. Kamerada video uzamasın, orayı düzelteyim, devam edelim. Evet arkadaşlar, oraya da pırpırımı yaptıktan sonra tekrar buraya zürafa yaparak devam ediyorum. Yanına zürafa yaparak gidiyorum. Ve üç zürafa daha yaptım. Evet. Şimdi tekrar çeviriyorum elimde.
Ve bir pırpır yapıyorum. Pırpırı aynı boyda ayarlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Evet, şu şekilde. Ve şimdi tekrar pırpır yaptıktan sonra üç zürafa daha yapacağım arkadaşlar. Şöyle pırpırları elimle iyice yan tarafa çekiyorum. Yanlarda duracak arkadaşlar. Buraya bir zürafa, sonra yanındakine ve sonra yanındakine. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu noktada az önce olduğu gibi tekrar elimde ters çevirdim. Ve çevirdiğim noktada ipimi bakın şu tarafa çekiyorum. Ve bu noktaya az önce olduğu gibi bir pırpır yapıyorum. Ve elimle bunları düzelterek ilerliyorum. Tekrar buraya zürafa, ortalarda üç zürafa olacak ve yanlara birer pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Örneğimiz bu şekilde ilerleyecek. Ve her başa geldiğimizde tekrar elimizle çeviriyoruz. Eğer siz geriye doğru da zürafa yapabiliyorsanız hiç çevirmeden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Elinize nasıl kolay geliyorsa. Ben bu şekilde hep yıllardır alıştığım için çevirerek daha kolay yapıyorum. Siz iki türlü de deneyebilirsiniz. Hangisi daha kolayınıza gelirse bütün yazmayı o şekilde tamamlarsınız. Bu arada videonun sonunda modelle ilgili fiyat bilgisi de veriyorum arkadaşlar. İlk defa izliyorsanız eğer videolarımı. Tekrar çevirdim.
İnşallah kamerada net bir şekilde görünüyordur. Odaklamaya çalışıyorum ama. Evet. Tekrar çevirdikten sonra gene bakın bu noktada şöyle elimle tutuyorum ve pırpırımı yapıyorum. Örneğimizin ilerleyişi bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şu yanlarda beş pırpır olana kadar yapmaya devam edeceğiz. Ben burayı beş pırpıra çıkarayım. Aynı şekilde aynı işlemi uygulayarak. Evet arkadaşlar, bakın beş sıra olana kadar yaptım ben. Yani yanlarda beş tane pırpır oldu arkadaşlar. Ve şimdi bu noktada da şuraya üç tane pırpır yapıyoruz üstüne. Bu arada benim kullandığım iplerin hepsi şu an Leylak marka. Çok memnunum ben. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi burada da fazla iplerimi kesiyorum hemen. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen farklı bir renkle de göstereyim modelin yapımını ben. Belki pembede biraz parlıyor sanki, tam görünmemiş olabilir. Diğer bir rengimi de göstereyim size arkadaşlar, nasıl yapıldığını modelin tekrar anlatmaya çalışacağım. Şu şekilde koyu bir renk kullanayım arkadaşlar. Modelimiz güzelce görünsün. Hemen iğnemden geçireyim ipimi ve şu şekilde yapıp kesiyorum ben ipi arkadaşlar. Ee, hani bu ipler biliyorsunuz açık kalınca çok dolaşıyor. Ben bu şekilde bırakıyorum. Belki onu da bilmeyenler vardır diye onu da göstermiş olayım dedim. Şimdi şuraya hemen yanına modele başlayayım. Şöyle kameramı da yakınlaştırayım biraz. Modelim güzel görünsün. Şunları da geri çekelim. Evet arkadaşlar. İpimi çift düğüm atarak başladım. Ve fazla olan ipimi alıyorum.
Sonra da bu noktaya bir minik pırpır ve yanına küçük bir zürafa ve diğer pırpırlarımın içine de zürafa yapıyorum arkadaşlar. Evet, şu pırpırı da yana çektim elimle. Ve bu noktada çeviriyorum. Ve tekrar minik pırpır yapıyorum. Şurayı elimle çekeyim. Evet. Bu şekilde devam edeceğiz. Hemen yanındaki zürafanın içine batarak hep ortada üç tane zürafa olacak şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Ve her başında birer pırpır olacak. Ve tekrar elimle çeviriyorum her başa geldiğimde. Ve bakın, zürafayı sona geldiğimde yapacağım pırpırı şuraya değil de şuraya batıyorum arkadaşlar. Yani bir alttaki e, pırpırımın zürafanın içine batarak pırpırımı yapacağım. Evet. Sonra tekrar zürafalarımı devam ettiriyorum. Koyu renk iple daha net görünüyordur. Saksı mavisi bir ip kullanarak yapıyorum. Tekrar şu noktaya batıyorum. Bakın arkadaşlar. İyice net bir şekilde göstereyim. Şuraya batarak pırpırımı yapıyorum. Yanlardaki pırpırımı onların içine dolduruyorum arkadaşlar. Evet hanımlar, ben modeli tamamladım geldim. Modelin bitmiş hali bu şekilde görünüyor. Ben bu modeli çok sevdim. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak emeğime destek olmayı unutmayın. Ayrıca aşağıdaki yorumlar kısmından da lütfen görüşlerinizi bana belirtin arkadaşlar. Kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirerek de her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Yeni videoları kaçırmamış olursunuz ve abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Bu modelimiz için de fiyat bilgisi verelim. Malzemeleri karşıdan olmak üzere bence seksen liraya yapılabilecek güzel, gösterişli, ağır bir model. Aralarında sık sık tutarsanız bu fiyat eder bence. Gene de herkes istediği fiyatı vermekte özgürdür ve işçiliğe göre fiyat değişir arkadaşlar. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.